Merhaba arkadaşlar. Şimdi çikolatalı kek yapacağız. Malzemelerimizden bahsediyorum. Bir su bardağı yumu bir bar bir su bardağı e, bir su bardağı damla çikolata, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı un, bir su bardağı yağımız var. Bir de yumurta ve e, yumurta, vanilya, kabartma tozu, mandalina kabuğu, portakal. Arkadaşlar, yumurtamızı kırıyoruz. Dördü yapıyoruz. Önce parmağını oradan geçin. Parmağını. Arkadaşlar, şimdi e, yumurtamızı bitirdik. Şekerimizi koyacağız. Şimdi, şimdi çırpmaya başlıyoruz. Arkadaşlar, şimdi iyice karıştırdık, beyazlandı. Sütümüzü, yağımızı döküyoruz. Karıştırmaya başlayacağız. Önce sütümüzü döküyoruz. Şimdi yağımızla devam ediyoruz. Şimdi karıştırmaya başlıyoruz.
Dur ben, ben vereceğim.
Deniz.
Başla. Arkadaşlar şimdi unumuzu döküyoruz. Şimdi kabartma tozumuzu döküyoruz. Şimdi, şimdi vanilyamızı döküyoruz. Vanilya. Şimdi çırpıyoruz. Arkadaşlar şimdi e, portakalımızın suyunu sıkmadık. Kabuğuyla kabuğunu döküyoruz. Çok güzel bir kıvam alıyor ama isterseniz limonla da olur. Tamam. K- karıştırıyoruz. Şimdi damla çikolatalarımızı döküyoruz. Gördüğünüz gibi bizimkiler batmıyor. Unla veya sade kullanabilirsiniz. Benimkiler gördüğünüz gibi batmıyor. Arkadaşlar. Şimdi kekimizi döküyoruz.
Ormanlar, hayvanlar gördük. Yoksul insanlar, ağlayan anneler, babalar. Her gün bu sokaklarda ölüme koşan binlerce sokak çocukları gördük. Biz de öldük.
Kekimiz pişti, afiyet olsun. YouTube'da izlemeye devam edin. Lütfen tatlı yorumlar.